Görkemli yeleleri ve güçlü kükremeleriyle aslanlar, Afrika savanlarının simgeleridir. Bu büyük kediler, güçleri, çeviklikleri ve sosyal bağlarıyla bilinirler. Aslanlar, sürü halinde yaşayan tek kedi türüdür ve bu sürülere pride denir. Aslanlar, besin zincirinin en tepesindeki yırtıcılardır, yani apex predator olarak adlandırılırlar. Beslenmeleri genellikle zebra, antilop ve bufalo gibi büyük otçullardan oluşur. Aslanlar, ekosistemlerinin dengesini korumada önemli bir rol oynarlar. Erkek aslanlar, etkileyici yeleleriyle kolayca tanınırlar. Yele, yaşlarının, güçlerinin ve sağlıklarının görsel bir işaretidir. Daha koyu ve dolgun bir yele, daha fazla dişiyi cezbeder. Aslanlar, otlaklar, savanlar ve açık ormanlık alanlar dahil olmak üzere çeşitli habitatlarda yaşarlar. Uyum sağlama yetenekleri yüksek olan hayvanlardır ve aşırı sıcaklıklarda hayatta kalabilirler. Aslanlar inanılmaz derecede güçlüdür ve kendilerinden çok daha büyük avları alt edebilirler. Güçlü bacakları, kısa süreli patlamalarda saatte seksen kilometreye varan hızlara ulaşmalarını sağlar. Aslanlar, pride adı verilen gruplar halinde yaşayan sosyal hayvanlardır. Bir sürü genellikle akraba dişilerden, yavrularından ve bir veya iki yetişkin erkekten oluşur. Dişiler avlanmanın çoğunu yapar ve avı indirmek için birlikte çalışırlar. Hedeflerine pusu kurmak için koordineli stratejiler kullanırlar. Aslanlar bölgelerini şiddetle korurlar ve rakiplerinden savunurlar. Erkekler, sürüyü diğer yırtıcılardan ve diğer aslanlardan korumada hayati bir rol oynar. Dördüncü bölüm: Dengenin koruyucuları. Besin zincirinin en tepesindeki yırtıcılar olarak aslanlar, ekosistemlerinin sağlığının korunmasında önemli bir rol oynarlar. Otçul hayvanların popülasyonlarını kontrol ederek aşırı otlamayı önler ve bitki türlerinin hayatta kalmasını sağlarlar. Aslanlar ayrıca zayıf veya hasta bireyleri hedef alarak av popülasyonlarının güçlü kalmasına yardımcı olurlar. Bu doğal seçilim süreci, av türlerinin genel genetik sağlığının korunmasına yardımcı olur. Aslanların varlığı diğer yırtıcılara da fayda sağlar. Sırtlanlar ve akbabalar gibi hayvanlar, aslanların avlarından arta kalanları yiyerek değerli besin kaynaklarına erişim sağlarlar. Beşinci bölüm: Efsaneler ve Gerçekler. Aslanlar, vahşi avcılar olarak ünlerine rağmen şaşırtıcı miktarda zaman uyuyarak ve dinlenerek geçirirler. En çok sıcaklıkların daha düşük olduğu şafak ve alacakaranlıkta aktiftirler.
Aslanlar genellikle yüksek sesle kükrerken tasvir edilir, ancak aslında iletişim kurmak için çeşitli seslendirmeler kullanırlar. Bunlar arasında homurtular, hırlamalar, tıslamalar ve mırlamalar bulunur. Aslanlar güçlü yırtıcılar olsalar da, habitat kaybı, kaçak avlanma ve insan vahşi yaşam çatışmalarından kaynaklanan tehditlerle de karşı karşıyadırlar. Koruma çalışmaları, bu muhteşem hayvanların uzun vadeli hayatta kalmasını sağlamak için çok önemlidir.